Arkadaşlar, bugün sizlerle Fun Race 3D oynayacağız. Ben örümcek adamla oldum. Karol. Evet, bugün sizlerle 3 kere oynayacağız. 3 tur. Evet, bonus. Bonusu saymıyoruz arkadaşlar 3 turun içinde. Allah. Evet, size şehrimi göstereyim. Böyle bir yerim var. Tam da yapamıyorum da. Çünkü daha yeni başlamıştım oyuna. Neyse, biz 37. bölümden devam edelim. Evet, bu oyundaki adım Efe Tekin. Evet arkadaşlar, ben nasıl oynuyorum diye yorumlara yazmayı unutmayın. Sonraki yarıştayız. Bu ikinci turumuz arkadaşlar. Evet, son tura geçiyoruz. Böyle ben böyle kısa yoldan geçtim. Evet. Sonraki yarış. Evet arkadaşlar, bu son turumuz. Bunu değerlendirmek lazım. Şöyle. Evet arkadaşlar. Size önce bir şöyle gösterilen şeyleri yapalım. Hangisini almak istiyorsunuz? Yorumlara yazın. Mesela Şöyle kara adam var. Mavi. Batman var. Messi var. Ronaldo var. Ben bunu almak istiyorum. Ve aldım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerden bu kadar. Bir sonraki videoya kadar görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.